Ne? İnsanlardan küstük. Kim bu uyuşturucu bağımlısı demişim ya? Bilmem. Hakkı mi dedi? O kadar seri sallıyor ki kız kime demişim. Kim uyuşturucu kullanıyor ki bizim çevremizde? Seni pislik, yok olacaksın. Ya kudur akıyor kavana. E Yok var Elif. Kudur, Mesela bak şimdi aklıma geldi. Şimdi bak fazla konuşma bence o uyuşturucu konusuyla. Çünkü mesela kan tahliline gidelim mi bir? İkimiz bir gidelim mi kan tahliline? Çünkü senin sevgilinle olan konuşmalarda bazı görsel detaylar gördüm. İstersen ikimiz ta kan tahliline gidelim. Çok istiyorum. Lütfen benimle kan tahliline gel. Çünkü ben yıllarca senin her herhangi bir şey kullanmadığını sandım. Ama anladım ki kullanıyormuşsun abi. Ben o kadar salak bir yaşadım sanıyorum ki çocuk yorgunluktan gözleri böyle. Sana yetmiyor sana kız yetmiyor kız. Kime zaman yiyecek? Elif'e iki gün yetse video çekse Elif oradan anladın mı şey yapsa. Oradan benden prim katsa. Allah Allah ya çok komiksiniz. Ailece komiksiniz de sen ayrıca e, şeysin. Bir dakika. Bir, bir dakika bir şey oldu onu nasıl yapılır bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Buraya bir şey yazmam lazım da. Çok çekeceksiniz. Yok. Evet. Ne saçma sapan? Acayasta saçma sapan. Bunu niye arkaya döndü kamera? O kadar korkmuş oldu ki koşarak Ömer diyor ki senin hakkında diyor hayvan ama <laughs> <son gülüyor> arkadaşlarımsınız. <gülüyor> ben kimse demedim be manyak. Oğlum burada merak etmeyin tam güç duruyoruz. Biz benim kalbim ki benim kalbim minnoş minnoş. Ben kimseye dövemem. Sen kendine bak. Sen kendi karakterinle konuş. Sesim yok lan. Stresten sesim <laughs> gitti sesim. <laughs> ay ay çok komiksiniz ya. İşte, işte, bu o kadar gerçekten saçma bir ortam var ki. Saat bakın kaç olmuş hala burası açık. Öyle bir ortam var. Yani bunu anlayın yani. Sesim arkadaşlar sesim stresten böyle oldu. Öğrenince ben...